Merhaba arkadaşlar, İstatistik ve Olasılık dersinin 10. ünitesinde OLASILIĞA giriş ve temel kavramların ünite soru ve cevaplarıyla beraberiz. Burada konu anlatımı olmayacak, sadece 12 tane soru var ünitede. Onları çözmeye çalışacağım. Umarım faydalı olur ve başlıyoruz. Permütasyon ve kombinasyonun farkı nedir? Permütasyon arkadaşlar n tane nesnenin r tanesinin veya tamamının sıralama sayısıdır. Diziliş önemlidir. Kombinasyon ise sıralamaya bakılmaksızın n tanesinden r tanesinin seçilmesidir. Yani 8 tane nesne var diyelim, 3'ünün seçilmesi. Dizilişle ilgili bir şey yok burada. Sıralamayla ilgili bir şey de yok. Bir başka tanım şöyle. Permütasyonda sıralama veya diziliş söz konusudur. Seçilmiş olunan nesnelerin sıralanışı veya dizilişi önemlidir. Kombinasyonda ise seçim veya seçme söz konusudur. Sıralama değil ve diziliş de önemli değil. Nesneleri seçmiş olmak yeterlidir. Bu şekilde özetlenebilir. Bir para 5 kez peş peşe atıldığında örneklem uzayının eleman sayısı kaç olur? Örneklem uzayı dediğimiz arkadaşlar olası sonuçların hepsi demek. Parayı 5 kez attığımda ne olabilir mesela? 5 kez attım, hepsinde yazı gelebilir. Öyle değil mi? 5 tane yazı gelebilir. 5 tane. Ya da başta tura gelir, sonra yazı gelebilir. Bu şekilde tek tek bütün sonuçları yazdığınızda ortaya çıkan sonuç bizim örnekler uzayımız oluyor. Tabi böyle tek tek yazmak zor. Onun bir formülü var arkadaşlar. Bu örnekler uzayının eleman sayısını bulmak için mümkün olan tüm sonuçların tekrar sayısı kadar üstünü alıyorsunuz. Bu ne demek şimdi? Para atma olayından bahsettiğimize göre mümkün olan sonuçlar nedir? Ya yazıdır ya turadır bir defasında. Kaç defa tekrarlıyorum? 5 defa. Bakın yazı ve tura 2 tane mümkün olan sonuç var. 5 kere tekrarlıyorum. 2 üzeri 5 olacak ve cevap 32 olacak. Bir zar atma olayı olsaydı 5 kere zar attım. Zarda mümkün olan sonuçlar nedir arkadaşlar? Bir kere zar attığınızda ne olabilir? 1 gelebilir, 2, 3, 4, 5, 6 gelebilir. Yani 6 tane sonuç var. 5 kere atarsam 6 üzeri 5 tane değişik sonuç elde etme şansım var. İşte örneklem uzayın eleman sayısı bu şekilde bulunuyor. Mümkün olan tüm sonuçlar üzeri tekrar sayısı. Bizim sorumuz için geri dönersek 2 tane mümkün olan sonuç vardı. Yazı veya tura olmak üzere. 5 kez tekrar edildiği için 2 üzeri 5'ten 32 olarak bulunuyor. 7 çocuklu bir ailede çocukların cinsiyet sıralamasının erkek, kız, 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 kız. Yani ilk çocuk erkek, diğerlerinin kız olma ihtimali nedir diyor arkadaşlar. Şimdi örneklem uzayına ilk başta ona bakalım. Bir doğum sırasında çocuğun cinsiyeti ya kız olur ya iki erkek olur. İki tane olası sonuç var. 2 üzeri 7 Bu da kaç ediyor? 128 tane arkadaşlar olası sonuç var. Bunların her birini yazın, erkek, kız, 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 erkek, erkek, kız, kız, kız şeklinde topladığınızda toplam 128 sonuç var. Ve o sonuçlardan sadece biri, böyle bir sonuç bir tane daha olmayacağına göre 128'de bir ihtimal diyoruz arkadaşlar. 128'de bir ihtimal. Bu sonuç sadece bir kere olur. 52'lik bir desteden peş peşe çekilen iki kartın ikisinin de sinek olma olasılığı nedir? Şimdi arkadaşlar herkes iskambil bilecek diye bir kural yok ama bu olasılık sorularında geliyor. Sinek dediğimiz, karo dediğimiz, maça dediğimiz, kupa dediğimiz 4 çeşit kart var 52'de. Her birinden de 13'er tane var. Bize ne diyor? 2 tane peş peşe kart çekeceğim. İkisinin de sinek olma ihtimali. Kartı ilk çektiğimde sinek gelme ihtimali 13 tanesi sinek olduğu için 52 karttan 13 bölü 52'dir. Eğer kartı desteye tekrar eklememişsem, bu dediğim çok önemli. Desteye tekrar eklemediysem destede 51 kağıt kaldı ve 12 tanesi sinek kaldığı için 12 çarpı 51 yapıyorum ve olasılığımı %5.88 yani 0,0588 buluyorum. Şayet çektiğim kartı tekrar desteye ekleseydim 13 bölü 52 ile 13 bölü 52'yi çarpacaktım. Sayısal lotoda altılı bilmenin olasılığı nedir? Arkadaşlar eskiden sayısal lotoda 49 sayıdan 6'sını tutturmamız gerekiyordu. 49 sayıdan 6'sı, diziliş önemli değil, sıralama önemli değil. Yani kombinasyon. Bir kere kombinasyon olduğunu bir yere not edelim. Şimdi 49 sayıdan 6'sını tutturmamız gerektiği zaman da bile deniyordu ki sayısal lotoda altılı tutturma ihtimaliniz sayısal lotoyu oynamaya giderken ölme ihtimalinizden daha az. Yani ölme ihtimaliniz daha çok demekti. Şimdi 90'a çıkardılar özelleştirme sonrasında. İyimser bakış açısıyla artık bunu bir kumar kabul edersek kumar oynamayız. Çünkü 6'yı tutturma ihtimalimiz iyice iyice azaldı. Zaten azdı. Kötümser bakış açısıyla bakarsak bu hayalimiz de gitti maalesef. Artık oynayanlar düşünsün diyelim. Ben de oynuyordum. Eskiden bir 5 tutturmuşluğum da vardı. Kumar olsun diye değil tabii. Parayı savunma sanayine falan veriyorlardı. Belli yerlere aktarıyorlardı. İyilik olsun diye diyelim. Espri biraz tabii ki. Kombinasyonunu bulmak için arkadaşlar kombinasyon formülü bu. N 90, R 6. Formülde yerine koyduğumuzda sayısal loto tutturma ihtimali 622.614.630'da bir şeklinde. Yani bu kadar sütun oynarsanız Bu olasılığı sağlıyorsunuz demek. Artık sütün parası, yani bir tane kolon kaç lira bilmiyorum. En son kaç oldu artık takip etmiyorum. Oldukça zor bir rakam olduğunu görüyorsunuz. Ergene kelimesinin harfleri kendi aralarında kaç değişik şekilde sıralanabilir? Sıralanmak söz konusu olduğu için permütasyon olduğunu hemen anlamak lazım arkadaşlar. Ve de ergene kelimesi kendi harfleri, aynı harflerin hepsini kullanarak yapılacak. Yani mesela R, G, N diye iki harfli kısımlar oluşturulmayacak. Yine 6 harfin tümü kullanılacak. Dolayısıyla 6'nın altılı permütasyonları olarak bakabiliriz ama burada özel bir durum var arkadaşlar. Mesela şu yanıt şu anda doğru değil. Kaç değişik şekilde demiş arkadaşlar. Ama bakarsanız E'yi 3 defa tekrarlamış. Bu gibi durumlarda bu tekrarları elimine etmek için, yani elemek için kaç tane tekrarlamış E? 3 kere tekrarlamış. O kadar faktöriyelle bölüyoruz. Yani 6 faktöriyel bölü 3 faktöriyel oluyor. Cevabımız da 124 olur. Peki başka bir kelimeyle yapalım. Mesela zarar. Zarar kelimesini kaç değişik şekilde yapabilirsin, yazabilirsin deselerdi. Zarar kaç harfli bir kelime arkadaşlar? 5 harfli. 5'in faktöriyeli bölü A 2 defa tekrar ettiği için 2 faktöriyel oradan geliyor. R de 2 defa tekrar etmiş, çarpım olarak yine geliyor. Ve cevabımız bu şekilde bulunuyor arkadaşlar. Bu da ekstra bir bilgi olsun. Bir okulda 50 öğretmen ve 380 öğrenci vardır. 5 öğretmen ve 50 öğrenciden oluşan 55 kişilik bir komisyon kaç farklı şekilde oluşturulabilir? Arkadaşlar burada 50 tane öğretmenden 5 tane öğretmeni seçeceğiz. Öyle değil mi? Seçeceğiz diyorum. Sıralayacağız demiyorum. O zaman kombinasyon 50'nin 5'li kombinasyonu olacak. 380 öğrenciden 50 öğrenci seçeceğim. O da başka bir kombinasyon. İkisinden bulduğum rakamlar birisi x olsun, birisi y olsun. Çok büyük rakamlar bulduğum için şey yapmadım, yazmadım. Hele şu iyice büyük bir rakam, hesaplatmadım. Sadece x ve y dedim arkadaşlar. Ama bitti mi? Hayır, bitmedi. Bir de bunların kendi aralarında kombinasyonu var. O da çarpımları kadardır. Yani x çarpı y kadar değişik seçim yapılabilir. Malatya kelimesinin harflerine ilişkin permütasyonların sayısı nedir? Şimdi arkadaşlar ben burada permütasyonların sayısıyla ne demek istediğini çok anlamadım. Normalde faktöriyel olarak geçer. 7 harften oluştuğu için 7 faktöriyeldir. Hani bunun harfleriyle kaç değişik oluşturulabilir dese 7 faktöriyel bölü 3 faktöriyel derdik. Zira 3 tane A var.
Bu şekilde yapardık. Tekrardan başka rakam yok. Muhtemelen sorduğu bunun 7 faktöriyel olmasıdır. Bu biraz muğlak oldu bu soru. Hilesiz bir para iki kez atılıyor. En az bir tura gelme olasılığı nedir? Arkadaşlar size tavsiyem olsun. Böyle para atma sorularında genelde benim zaten gözlemlediğimde o. Böyle abartılı şekilde çok tekrarlar yoksa mümkün olan sonuçları siz bir yere yazın, onun içinden bulun. Diyor ki hilesiz bir para iki kez atılıyor. En az tura gelme olasılığı nedir? İki kez atıldığında neler gelebilir arkadaşlar? 4 ihtimal var. Zaten formül neydi? Örnek uzayı nasıl buluyorduk? 2 muhtemel sonuç, 2 tekrar, 2, 2 üzeri 2, 4 tane sonuç var. Onları da yazalım. Tura yazı, yazı tura, yazı yazı, tura, tura gelebilir. En az tura gelme olasılığı, en az bir tura gelme olasılığı şu seçenek hariç hepsinde gelebilir. O zaman cevabı 3 bölü 4 buluyoruz. En az bir tura gelme ihtimali. 3 bölü 4'ü nasıl yazıyoruz? Olasılık formülü şudur arkadaşlar. Tüm olasılı sonuçlar, yani örnek uzay, tüm olası sonuçlar, beklenen sonuçlar şeklinde. Şimdi biz ne bekliyoruz? En az bir tanesinin tur olmasını bekliyoruz ve 3 tanesinde bu var. Tüm ihtimaller kaç tane? 4 tane. 3 bölü 4 olasılığı oradan bulunuyor. Gelelim olay soruya arkadaşlar. 20 kalemden 16'sı sağlam, 5'i bozuktur. 20 kalemden 16'sı sağlam, 5'i bozuk. 16 ile 5'i topladığımızda arkadaşlar bizim köyde 21 yapıyor. Bu istatistikte olasılık dersinde AUZEF'te 20 yapıyor olabilir. Ama şurayı bir düzeltelim. Şurasını 21 diyelim. 4 kalemi rastgele seçtiğinizde her ikisinin de sağlam olma olasılığı, bu nasıl bir Türkçedir? Yani iki kalemi rastgele seçtiğinizde her ikisinin de sağlam olma olasılığı anlarım. Ya da 4 kalemi rastgele seçtiğinizde ikisinin sağlam olma olasılığını anlarım. Ama 4 kalemi rastgele seçtiğinizde her ikisinin de sağlam olma olasılığı nasıl bir Türkçedir arkadaşlar? Takdirinize bırakıyorum. Ben bu konuyu İç Denetim Başkanlığı'na ilettim İstanbul Üniversitesi'ndeki soruların ve kitabın ne kadar özenli hazırlandığıyla ilgili. Hatta dedim ki kitapta şu başlık altında ele alınmıştır yazıyor. Öyle bir başlık yok dedim. Muhtemelen bu arkadaşlar, bu soruları hazırlayan arkadaşlar başka bir kitabı yayınladıklarını düşünüyorlar. Aynı videolarla soruların uyuşmadığı gibi, ünitelerin uyuşmadığı gibi. Ve oradan soruyorlar soruları. Biz de offside'da kalıyoruz. Bu soru arkadaşlar düzelterek yapıyorum. 21 kalem. Şurada her'i siliyorum. D'yi de siliyorum. 4 kalemi rastgele seçtiğinizde ikisinin sağlam olma olasılığı nedir? Bu soru bir de <laughs> binom dağılımıyla çözülüyor arkadaşlar. Başka türlü çözmek çok zor. Bu konuyu da işlemediler. Kapsam dışı bir konu. Aslında işlemeleri gerekirdi böyle sorular sordukları için, özellikle de finalde binom dağılımı bizzat kendisini sormuşlardı ya.
Bir haberlik bu derece. Yakınmayı bırakıp soruyu çözeyim arkadaşlar. 4 tane kalemi rastgele seçiyorum. Denemem 4. İkisinin başarılı olmasını bekliyorum. X2. Başarı olasılığı toplam 21 kalem var. 16'sı sağlamsa başarı olasılığım 16 bölü 21 olur arkadaşlar. Tabii başarısızlığım da bu durumda 5 bölü 21 kalır. 5 tanesi bozuk olduğu için 21 kalemden. Formülde yerine koymak kalıyor artık rakamları. Bu n'in x'li kombinasyonları, yani 4'ün ikili kombinasyonunu kullanacağız. Yaptığımızda ihtimali %82.82 buluyoruz. Bu sorunun da çözümü bu şekilde. Bir zar 3 defa atılıyor. En az birinde 3 gelme olasılığı nedir? Arkadaşlar bu tür sorularda biraz farklı çözüm var. En az birinde diyor ya. Aslında soruya tersinden bakıyoruz. İlk başta mümkün olan sonuçları bir çıkartalım. Zar atıyoruz. 6 tane sonuç var. 3 kere tekrar var. Toplam 216 tane sonuç çıkabilir. Bunu ilk başta bir yazıyoruz. Şimdi en az birinde 3 gelme olasılığı diyor ya. Biz 216 olasılıktan 3 gelmeme olasılıklarını çıkartacağız. Yani bir zar attık. Bir zar attık. 3 gelmedi. 3 gelmeme ihtimali kaç? 5 bölü 6. Çünkü zarda 6 sayı var. 3 dışındakilerin ihtimali 5. 5 bölü 6. Zarı bir daha attık yine gelmesin. Bir daha attık yine gelmesin. Toplamda 125 bölü 216 ihtimal ediyor birbiriyle çarptığımızda. Olayın tamamı kaçtı? 216'da 216 idi. O zaman 216'dan 125'i çıkartırsak 91 bölü 216 bu olayın olma olasılığı. Son soruya geldik. Atılan bir zarın 2 veya 5 gelmesi olasılığı nedir? Arkadaşlar veya burada önemli. Yani 2 de kabul ediyor, 5'i de kabul ediyor. Diyebilirsiniz ki zaten bir tane zar atılıyor. 2 ve 5 olmaz. Ama 2 zar atılsaydı, 3 zar atılsaydı o gibi durumlarda buranın veya olmasına dikkat edin lütfen. Gülen adam oldu bu arada. Şimdi olasılık formülü neydi? Beklenen durumlar bölü olası durumlardı arkadaşlar. Olası durumlar ne? Bir tane zar attığıma göre olası durumlar 1, 2, 3, 4, 5 veya 6 gelmesi. Yani 6 eleman, 6 tane ihtimal var. Bizden 2 veya 5 gelmesini istiyor. Buradan 2 bölü 6, onun da 1 bölü 3 olduğunu bulabiliriz olasılık olarak. Burada biraz daha düzgün yazılmışı var. Onları da göstereyim size. Soruları tamamladık. Umarım faydalı olmuştur arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.